Fenerbahçe'de teknik direktör belirsizliği devam ederken gündeme sürpriz bir isim geldi. Jose Mourinho'nun ayrılığının ardından yeni hocasını arayan Sarı Lacivertlilerde, sportif direktör Devin Özek'in Başkan Ali Koç'a sunduğu öneri büyük merak uyandırdı. Yönetim, Almanya'da Stuttgart'ı çalıştıran Sebastian Hoeness ile ilk teması kurarken, taraftarlar ise yeni gelişmeleri heyecanla takip ediyor. Fenerbahçe'de teknik direktör konusunda flash gelişme. Kimse bu ismi beklemiyordu. Fenerbahçe'de teknik direktör arayışları hız kesmeden sürüyor. Jose Mourinho ile yolların ayrılmasının ardından Sarı Lacivertlilerde sıcak bir gelişme yaşandı. Sportif direktör Devin Özek'in Başkan Ali Koç'a sürpriz bir isim önerdiği öğrenildi. Özek, Bundesliga'da Stuttgart'ı çalıştıran Sebastian Hoeness'i gündeme getirdi ve kulüp, Alman teknik adamla ilk teması kurdu. Scott'ten red geldi. Gazeteci Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre, Fenerbahçe'nin listesinde bulunan deneyimli teknik adam Roger Schmidt'ten olumlu yanıt çıkmadı. Benfica ile yollarını ayıran Alman çalıştırıcı, Sarı lacivertli yönetime, 2026'ya kadar herhangi bir takımda görev almayı düşünmüyorum, mesajını iletti. Hoeness ile temas kuruldu. Bunun üzerine Devin Özek, Başkan Ali Koç'a farklı bir alternatif sundu. Stuttgart'ın başındaki Sebastian Hoeness ismini masaya getiren Özek, Alman teknik adamla ilk görüşmenin yapıldığını aktardı. Son söz Ali Koç'ta. Edin Terzic ve İsmail Kartal gibi isimlerin de bulunduğu geniş listeden hangi ismin seçileceğine ise Başkan Ali Koç karar verecek.